Belirtisiz isim tamlamalarında birinci sözcük yani tamlayan, tamlayan ekini almaz. İkinci sözcük yani tamlanan, tamlanan ekini yani iyelik ekini alacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtisiz ad tamlaması yoktur? Yani şöyle kodlayabiliriz belirtisiz ad tamlamasını. Tamlayana x, tamlanana y demiştik. X'in y'si olursa belirtili, x y'si olursa belirtisiz olacak. Şimdi denizin mavisi dememiş, bak deniz mavisi demiş. Soğuk kış günleri, kışın günleri dememiş, kış günleri demiş. Yaz yağmuru, yazın yağmuru dememiş, yaz yağmuru demiş. Bakın hep belirtisiz. Ses tonu, sesin tonu dememiş, ses tonu belirtisiz ad tamlaması. Tarihi romanları çok severim. Hocam bu olmaz mı? Tarihi romanları. Bak dikkat et, oradaki ı iyelik eki değildir. Tarihi romanlar. Bu bir sıfat tamlaması. Neyi severim? Tarihi romanları severim. Bu bir hal ekidir. Yani belirtme hali ekidir. Buradaki tamlamamız tarihi romanları değil. Tarihi romanlar sıfat tamlaması. O halde cevabımız E seçeneği.